Bismillahirrahmanirrahim. Hamdler, övgüler ve senalar alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, ashabının, ailesinin, tabi'in ve tebe-i tabi'inin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, herkese merhabalar. Bu sayfada inşallah ben kardeşiniz Cengiz Severgil olarak sizlere e, farzlar, ibadetler, ameller, itikadi konularda bir şey anlatmak değil. Şu an ahir zamandayız. Hatta ahir zamanında ahirindeyiz. Sizlere anlatmak istediğim Fahri Kainat ile ahir zaman ümmetinin arasını açmak isteyenleri neler yapmak istediklerini anlatmak istiyorum. Bizler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahir zaman ümmetiyiz kardeşlerim. Fahri Kainat Efendimiz bize Allah-u Teala tarafından gönderilen, bütün alemlere rahmet olarak göndermiş İslam dininin son peygamberi. Günümüzde ne hikmetse değişik değişik hocalar türedi. Bunlar ilahiyatçılar, profesörler. Öyle cahil kimseler de değil. Ama ne hikmet ki hadislere tenkit eder olmuşlar. Hadisleri tenkit eder olmuşlar. Sünnet-i seniyeden uzak, sadece Kur'an ile dini yaşamayı anlatmaya çalışıyorlar ve anlatıyorlar. Ve ben okuduklarımdan, bu zamana kadar okuduklarımdan ve hocalarımızdan dinlediğime göre Kur'an-ı Kerim hiçbir zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisleri olmadan, sünnet-i seniyesi olmadan anlaşılamaz ve yaşanamaz. Bunlar ne hikmet, neye e, hizmet ediyorlar bilmiyorum ama ne yapmaya çalışıyorlar. Daha geçen de bir e, video izledim. Yani sadece ayet. E, hadis ne oldu? Hadisler ne kadar güvenilir? İşte hadisler sahih mi? Kardeşlerim, bu adamlar hadis usulü de okuyorlar. Hadis tarihi de okuyorlar. Bunlar bu hadisleri nasıl inkar ediyor benim aklım almıyor. İnşallah bunları dinlerken iyi analiz edin, iyi takip edin. Eğer bir kişi videosunda, sosyal medyada veya televizyonda sadece Kur'an'dan örnek verip hadisleri tenkit ediyorsa ve hadislerden bahsetmiyorsa ve Fahri Kainat Efendimiz'den bahsetmiyorsa bu adamları dinlemeyin. Çünkü dini ifsada uğratıyorlar. Siz o kadar sahabe efendilerimizin, ravilerin ve meşhur ravilerin, yani hadisleri rivayet edenleri nereye koyuyorsunuz? Hepsini yalanlıyorsunuz.
Bunlar yanlış işler. Bunlar yani Müslümana yakışan şeyler değil. E bu kadar alimlerimiz gelmiş, kitaplar yazmışlar. Kendileri diyor ki sadece Kur'an'a inanın. Kur'an ayetlerine bakın. Amenna, Kur'an, Kur'an'a inanıyoruz zaten. Bizim baş tacımız, kitabımız ya. Tabii inanacağız. Ama Kur'an'a inanırken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine sarılacağız. Çünkü Allah-u Teala bizzat buyuruyor. O kendinden bir şey söylememektedir. Ve sahabe efendilerimiz bu din uğruna canlarını feda ettiler. Nice nice şeylerden vazgeçtiler. Ve şu an bugün adamlar kalkıyor, bunları inkar ediyor. Ve çok rahatlıkla inkar ediyorlar. İnşallah bunlara dikkat edelim. Ve bakıyorsun yani işte mezhep alimlerine sataşıyorlar. İşte bilmem ulemalara sataşıyorlar. Beni burada kim din, beni buradan kim dinliyorsa değerli kardeşlerim, Şafii mi dinliyor? İtikatta İmam Eşari'nin, amelde İmam Şafii'nin siz inşallah yazdıklarını okuyun ve ona göre amel edin. İtikadınızı ona göre düzenleyin. Amellerinizi ona göre yapın. Yani Hanefi mezhebinden dinleyen kardeşlerim varsa onlar da inşallah e, Maturidi'nin itikadi anlamı Maturidi'nin kitaplarını ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri Efendimizin ameli anlamda yazdığı kitapları okuyun. Yani hani bizim dinimizde şöyle bir, e, Türkiye'mizde şöyle bir söz vardır. Anadolu Müslümanlığı. Biz Müslüman Türkleriz. İşte bu Anadolu Müslümanlığı nasıl geldi? Ecdadımız öyle bir yaşamış ki bu İslam dinini örfüne katmış, geleneklerine katmış, adetine katmış. Yani eve girişler, çıkışlar, lavaboya girişler, çıkışlar. Yani aklınıza her ne geliyorsa dinin bütün o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün sünnetlerini yaşantılarına katmışlar. Bunlar geçmişte de vardı, şimdi de var. Bunların amacı İslam dinine aslında saldırmak. Bunlar elinden gelse inanın bakın yakında e, görebiliriz. Peygamberi bile inkar edebilirler bunlar. Bunların hepsi ben naçizane şöyle düşünüyorum. Bilinçli ya da bilinçsiz deccaliyet sistemine hizmet ediyorlar. Yani dini ifsada uğratmak istiyorlar. İslam dinini yok etmek istiyorlar. Ya peygambersiz bir din olur mu? Peygambersiz Kur'an olur mu? Üzülüyorum ben bunlara, çok üzülüyorum. Ve ben bunlara hoca falan demek de istemiyorum. Ben de kendime hoca demiyorum zaten. Ama naçizane bir kardeşiniz olarak benim izlenimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çocuklarınıza dikkat edin. Çocuklarınıza izletmeyin bu adamları. Sizler inşallah e, sosyal medyada, T V'de ehli sünnet hocalarımız var. Bunlar dini gayet güzel bir şekilde anlatıyorlar. Kur'an ve sünnet ışığında, hadisler ışığında. Fahri Kainat Efendimiz zaten ahir zaman olacak alametleri bize hepsini bildirdi evveliyatından. Sünnetin terk edilecek. Hadisler inkar edilecek. E şimdi bugündeyiz. Ve bugünler inşallah e, kolay geçmeyecek yani.
Zor geçecek. Biz burada itikadımızı sağlam tutmamız lazım. İtikadımızı sağlam tutmamız için yaşayan Kur'an olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine sarılmamız lazım yani. Sıkı sıkıya onu sevmemiz lazım. Muhabbet duymamız lazım. Allah-u Teala'nın Resulü'nü seversek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seversek zaten Allah-u Teala'yı da seveceğiz. Dinimizi de seveceğiz. Zor günler arkadaşlar. Ahir zamanın zor günleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep hadislerine buyuruyor. İman zor tutulacak diyor yani. İtikat zor tutulacak. İnsanlar amellerde gevşeklik gösterecek. Bizler Müslümanız kardeşim. Bizler Müslüman gibi yaşamalıyız. Bizim kitabımız belli. Peygamberimiz belli. O yüzden bu oyunlara gelmeyelim. Bunlara kulaklarımızı tıkayalım. Yarın Ruzi Mahşer'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüzüne bakabilmek için onun sünnet-i seniyesine sarılalım. Elimizden ne kadar geliyorsa. Günahlar işlemiş olabiliriz. Günahkar olabiliriz. Tevbe kapısı açık. Rabbim Tevvabur Rahim'dir. Tevbeleri çok kabul eden, esirgeyen, bağışlayandır Allah-u Teala. Günahlarımızdan korkmayalım. Günahlarımızdan tevbe edelim. Yani ben günahkarım işte şöyle böyle demeyelim. Tevbemizi edelim. İnşallah kendimize gelelim. Zaten zor günler yaşıyoruz. Görüyorsunuz bütün saldırı hep Müslümanlara. Bütün saldırılar olduğu gibi Müslümanlara. Hem sosyal hayattan saldırıyorlar, hem de dini anlamda, itikadi anlamda saldırıyorlar. Hayat şartları zaten zor. İnsanlar zor geçiniyor. İnsanların bir itikadı, yani bir inancımız kaldı arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Buna göre hareket edelim. Ben ilerleyen videolarda daha derinlemesine bu konulara gireceğim. İnşallah sizi fazla sıkmak istemiyorum dinleyen arkadaşlarım. Bunlar ne yapıyor? Niçin bunu yapıyor? İnşallah ben burada açıklamaya çalışacağım. Ve e, Rabbimizin ayet-i kerimesinde Peygamber Efendimiz için söyle, e, anlattığı bir ayet size okumak istiyorum. Estaizu billah, bismillah. Lekad ca'ekum rasulun min enfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Sadakallahul azim. Andolsun içinizden size öyle aziz bir peygamber gelmiştir ki sıkıntıya uğramanız ona çok ağır ve güç gelir. Üstünüze çok düşkündür. Müminlere çok şefkatli, çok merhametlidir. Tevbe suresi yüz yirmi sekizinci ayet. Bizim elhamdülillah Rabbimize hamdü senalar olsun. Sadece bize değil, bütün alemlere. Enbiya suresinde alemlere ve ma erselnâke illâ rahmeten lil alemin. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor Rabbimiz. Böyle bir peygamberimiz var. Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun ki trilyonlarca kez, yarattıkları sayısınca kez hamdü senalar olsun ki bizi Müslüman olarak yarattı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti seçti. Bu büyük bir nimet değerli kardeşlerim. O yüzden peygamberimizin sünnetine sımsıkı sarılalım. Hadislerine sımsıkı sarılalım. Bunlara kulak vermeyelim. Böyle adamlara, şarlatanlara kulak vermeyelim.
Bunların hepsi birer deccalizmin oyunu arkadaşlar. Yakında bir bir çıkacak. Ama bilmiyorlar ki burası Allah'ın mülkü. Allah mülkünde fesatçıları, ifsatçıları sevmez ve gerekeni yapacaktır Allah Celle Celaluhu. Her şeyin bir vakti ve zamanı var. Biz öyle bir medeniyetin çocuklarıyız ki daha düne kadar yüz yıl önce Medine mütarekesinden sonra Medine'den ayrılırken Medine komutanı Fahrettin Paşa'nın komutasında bir teğmen. Komutasında bir teğmen. İdris Sabih Bey. Gönlü vatan sevgisi, Allah ve peygamber sevgisi olan bir büyüğümüz, asker komutanımız. Ayrılırken Medine'den sevgiye bakın arkadaşlar. Ve şunu da size söyleyeyim inşallah ilaveten. Resulullah Efendimiz Müslüman Türkleri çok seviyor. Yani bizi çok seviyor. Hamdü senalar olsun. Ve Peygamberimiz hitaben şöyle buyuruyor. İnşallah bu ruhu anlamaya çalışalım arkadaşlar. İki kıtalık şiirini okuyacağım. Unuttuk İlhan'ı Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey Rebi kusurumuzu, bin küsür senelik emeğimize. Ertuğrul evladı yapamaz sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi hadimül haremeynimiz, ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Evet, ya Resulallah, biz ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Asla Peygamber Efendimizin sünnetine, hadisine dokundurmayalım arkadaşlar. Bir Müslüman Türk olarak sahip çıkalım. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Çocuklarımızın zehirlenmesine de izin vermeyelim. Bu şarlatanların yapmak istediği şey bu. Bizi peygamberimizden ayırmak, peygamber sevgisini bu milletten almak. Ama başaramayacaklar. Ve korkmayın. İleride daha nice videolarda buluşacağız. Sakın korkmayın. Ahir zamandayız. Burası Allah'ın mülkü. Biz Müslümanız. Müslüman Türk milletiyiz. Tarihte olduğu gibi bugün de herkese cevabını vereceğiz. Biiznillah inşallah. Allah'a emanet olun. Resulullah Efendimiz sünnetiyle kalın inşallah.